Merhaba arkadaşlar, A C M Hacettepe YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beytepe Kampüsü turuyla birlikteyiz. Öncelikle kampüse nasıl gideceğinizden biraz bahsedelim. Şu anda Beytepe metronun üzerinde, üstünde duruyoruz. Burası metronun çıkışı. Metrodan çıktığınızda direkt olarak şu tarafa doğru gittiğinizde ring duraklarını görebilirsiniz. yüz otuz numaralı ringe bindiğinizde yaklaşık bir on on beş dakikaya kampüs içine giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda A kapısında otobüs bir kere duruyor ve herkesin kimliklerini ve öğrenci belgelerini, eğer kimliği yoksa öğrenci belgelerini kontrol ediyor. Bu şekilde. Burası bir kız K Y K yurdu. Aynı zamanda okulumuzda Emine Şerife Hanım'ın isminde bir tane daha kız K Y K yurdu var ama şu an için maalesef erkek K Y K yurdumuz bulunmamakta. Yurttaki odalar altı kişilik ve e, yatak ve çalışma odaları ayrı oluyor burada. Aynı zamanda ayrı bir şekilde çalışma odaları var. Onun dışında yemekhane, spor salonu gibi hizmetleri de bulunmakta. Giriş saatleri on bir ve altı arasında kapalı oluyor giriş çıkış saatleri. Emine Şerife Hanım'da da bu şekilde aynı zamanda K Y K yurdu olduğu için. Emine Şerife Hanım'daki odalar ise dört ve ikişer kişilik ama ikişer kişilik odalara girmek tabii ki daha zor. Onun dışında e, parmak iziyle giriş çıkışlar yapılıyor. E, bu şekilde.
Şu anda Hacettepe yurtlarındayız arkadaşlar. Kızlarda iki adet blok, erkeklerde üç adet blok bulunuyor. Odalar dört kişilik. Ortak çalışma alanları, ütü, çamaşır odası ve mutfak gibi imkanları bulunuyor. Yurtlar giriş saatleri olarak gece iki ile sabah altı arasında giriş çıkış yapılamıyor. Onun dışında serbest. yedi yirmi dört güvenlik kamerasıyla izleniyor. Gayet güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Onun dışında genel olarak merkezi bir konuma sahip. Ringlere ve fakültelere dersliklerinize kolayca erişebileceğiniz bir konumda. Başvurular Hacettepe'nin resmi web sitesinden yapılıyor ve listeler halinde sonuçlar yayınlanıyor. Birinci listede çıkmamış olabilirsiniz. Yerleşmek istiyorsanız ikinci, üçüncü listeleri de düzenli takip yapmanız önerilir.
Evet arkadaşlar, şu an öğrenci evlerindeyiz. Öğrenci evleri kız erkek karma bloklar şeklinde olabiliyor. İki kişi kalıyorsunuz odalarda. İki çalışma odası, iki yatak, bir banyo, bir buzdolabı ve hepinize yetecek depolama alanı da mevcut. Odalarda mutfak yok ama her katta birer tane olmak üzere mutfaklar var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz dolaplar, lavabo, fırın, ocak mevcut.
Ee, onun dışında giriş çıkış saatleri e, sabah altı ve gece iki arasında oluyor. Onun dışında giriş çıkış yapamıyorsunuz. Gayet esnek yani saatler. Çamaşırhane noktasında e, çamaşırhane haftada bir kere olmak üzere randevu alabiliyorsunuz. iki iki buçuk saat oluyor. Genelde bodrum katta bir tane toplu çamaşırhanelerin olduğu yer ya da katlarda birer tane olmak üzere yine bloktan bloğa değişiklik gösteriyor. Ayrıca bir yemekhane yok. Ana yemekhane ve Beytepe Alışveriş Merkezi yakın ama bir iki dakika mesafede. Yani rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ayrıca paket servisler de buraya rahatlıkla gelebiliyor. Haftada bir kere temizlik oluyor. Ablalar gelip bir kere odanızı temizliyor. Banyolarda siz e, kendiniz kişisel olarak temizliyorsunuz. E, zaten tercih sonuçları da açıklandıktan sonra büyük ihtimal web sitesinde duyurulur. Oradan takip edebilirsiniz. E, başvuruları da Hacettepe web sitesi üzerinden yapabilirsiniz.
Ee, şu anda Atatepe Öğrenci Yurdu'ndayız. Burası kızların ve erkeklerin kalabildiği özel bir yurt. Ee, odaları bir, iki ve üçer kişilik. Aynı zamanda banyo ve tuvaletleri kendi odalarında bulunmakta öğrencilerin. Odalarda haftada iki kez temizleniyor. Bulunan hizmetler çamaşır odası, ütü odası, spor salonu ve kendi interneti olmakla birlikte maalesef yemekhanesi bulunmamakta. Ee, onun yerine alt katında Atatepe açık büfe ve kafe bulunmakta. Burada her öğrenci yararlanabiliyor ve asıl öğrencileri de yemeklerini burada yiyorlar.
Şu an Parlar Kız Öğrenci Yurdu'ndayız arkadaşlar. Özel bir yurt. bir ve iki kişilik odalardan oluşuyor. Başvuruları internet sitesinden veya yurttan direkt bilgi alarak yapabilirsiniz. Son giriş gece iki, ilk çıkışta sabah altı saatlerinde gerçekleşiyor. Altında ise çatı açık büfesi var. Bu açık büfeden herkes faydalanabiliyor ama yurtta kalanlar indirimli bir şekilde faydalanabilmektedir.
Şu anda ana öğrenci yemekhanesinin önündeyiz. Burada sabah, öğle, akşam olmak üzere üç öğün yemek veriliyor. Öğünlerin menüsünü Hacettepe'nin internet sayfasından veya Geyik uygulamasından ulaşabiliyorsunuz. Ödemeleri Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'ndan Joker kartı çıkararak veya üniversitemizin anlaşmalı olduğu banka kartını kullanarak yapabilirsiniz.
Ee, şimdi de Beytepe Alışveriş Merkezi yani B A M'dayız. Ee, burada genel olarak yemek yiyebileceğiniz mekanlar bulunmakta. Onun dışında kırtasiye, kuaför, e, üç tane de market hizmeti var. Ee, burasının dışında bir de City diye bir tane daha alışveriş merkezi var. Orası daha merkezi bir yerde kampüste. Ee, elektrik, elektronik mühendisliğine ve yemekhane meydanına yakın. Ee, orada da genel olarak yemek yiyebileceğiniz mekanlar bulunmakta.
Şu anda Beytepe Merkez Kütüphane'nin önündeyiz. Ee, kütüphanemiz çok büyük bir sanal ve fiziksel arşive sahip. İçerisinde bireysel ve toplu çalışabileceğiniz salonlar var. Bu salonları internet sitesi üzerinden randevu alıp kiralayabiliyorsunuz. Bunların dışında sizlere vize, final ve bütünleme haftalarında erkenden gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü birazcık kitap, kütüphanemiz yoğun olabiliyor, kalabalık olabiliyor. Kütüphanemizin hemen aşağısında çok amaçlı çalışma salonu var. Bizim deyimimizle ÇAS. Burada altılı masalarımız mevcut. Bu masalarda bilgisayarlarımız var. Bilgisayarlara Hacettepe mailinizi girerek yararlanabiliyorsunuz. İsmini bina tasarımından alan Yıldız Amfi'nin önündeyiz. Yıldız Amfi'de on üç derslik bulunuyor. Bu dersliklerde laboratuvar dersleri, bölüm dersleri veya ortak bölüm dersleri işlenebiliyor. Aynı zamanda toplantı ve seminerler de burada gerçekleşebiliyor.
Şu anda Mehmet Akif Ersoy Salonu'nun önündeyiz. İki tane büyük salonu bulunmakta. Burada üniversitemizin düzenlediği konferans ve seminerler yapıldığı gibi aynı zamanda çoğu öğrenci topluluklarının etkinlikleri de yer alıyor. O yüzden neresi olduğunu iyi bilmeniz gereken bir yer. Hemen arkasında ise Memur Yemekhanesi yer alıyor. Burada ise ana yemekhane ile aynı menü veriliyor öğle saatlerinde. Ve bence buranın porsiyonları daha büyük. Eğer açsanız öğle zamanları burada yer bulmaya çalışın derim. Şu anda öğrenci işlerinin önündeyiz. Burada öğrenci hayatınız boyunca akademik ve idari işlemlerinizi burada yapıyorsunuz. Arkadaki büyük bina ise bizim rektörlüğümüz.
Şu an Beytepe Açık Hava Tiyatrosu'ndayız arkadaşlar. Okula merhaba deyip veda edeceğiniz yer de aslında burası. Oryantasyon ve mezuniyetiniz burada gerçekleşiyor. sekiz Temmuz iki bin yedide kurulan tiyatro Hacettepe'liler için özel bir önem taşıyor. Kuruluşumuz sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış yediye istinaden sekiz Temmuz'da Hacettepe'liler özel günü olarak kutlanmaktadır. Ayrıca dönem içerisinde de çeşitli etkinlikler burada düzenlenebilmektedir arkadaşlar. Şu an Beytepe Stadyumundayız arkadaşlar. Burada çeşitli spor faaliyetleri düzenlenebilmektedir. Ayrıca diğer tesislerimizden bahsedeyim. İki tane tenis kortumuz var açık olarak. Bir tanesi de çadır tenis olarak, e, kortumuz var. Orada hem basketbol oynayabiliyorsunuz hem de tenis oynayabiliyorsunuz. İkiye ayrılmış durumda. Ayrıca de spor salonunda da ücretsiz yararlanabilirsiniz. Fitness ve, e, kapalı spor salonumuz var. Orada da voleybol, basketbol ve badminton tarzı oyunları oynayabilirsiniz. Çok amaçlı bir salondur.
Üniversitemizin çoğu bölümünde ilk yılınızı Yabancı Diller Yüksekokulu'nda geçiriyorsunuz. İngilizce, Almanca ve Fransızca hazırlık derslerini burada alıyorsunuz. Eğer hazırlığı atlayıp direkt bölüm dersine başlamak istiyorsanız muafiyet sınavı ve diğer Erasmus gibi yabancı diller sınavları da burada yapılıyor.
Arkamdaki görkemli binalar Hacettepe'nin Teknokent'ine ait. Burada birçok farklı sektörde şirket ve startup yer alıyor. Bu şirketlerde de çoğu öğrenci staj bulma imkanı yakalıyor. Aynı zamanda A C M Hacettepe'nin de olduğu gibi birçok öğrenci girişimci ve projeleri için ise kuluçka merkezleri bulunuyor.
Üniversitemizin sembolleşmiş yerlerinden biri olan Yeşil Vadi'deyiz. Burası yemyeşil ve aynı zamanda birçok hayvana ev sahipliği yapan bir yer. Burada arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirip, piknik yapıp, hatta bir sürü fotoğraf çekinip üniversite hayatınızda güzel anılar biriktirebilirsiniz.